İran'ın helikopter kazasında vefat eden Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin Tahran'daki cenaze törenine Arap dünyasından yoğun katılım oldu. Mısır'ın yanı sıra Suudi Arabistan başta olmak üzere Körfez ülkeleri Dışişleri Bakanlarını gönderirken Katar'dan Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed'in yanında bizzat Emir Şeyh Temim de Tahran'a giderek taziyelerini sundu. Katar dışında en üst düzey katılım Cumhurbaşkanı Kays Said ile Tunus'tan geldi. Irak'ı Başbakan Muhammed El-Sudani temsil etti. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Heniye, Lübnan Hizbullah'ı Genel Sekreter Yardımcısı Naim Kasım ve Yemen Husileri Askeri Sözcüsü Yahya Sari de törene katılan isimler arasındaydı. Arapların Tahran'daki cenaze ve taziye merasimlerine yoğun katılımı, Arap dünyası ile İran ilişkilerinin reisi sonrası geleceğine dair bazı tahmin, öngörü ve soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Reisi döneminde Tahran'ın Arap ülkeleriyle ilişkilerinde dikkat çekici bir açılım yaşandı. 2023 yılında Suudi Arabistan'la tarihi olarak nitelendirilen ve iki ülke ilişkilerinde 7 yıllık kesintiyi sona erdiren anlaşmanın imzalanmasını hatırlayalım. Bunun yanı sıra Mısır ve Tunus gibi bazı Arap ülkeleriyle ilişkilerde kaydedilen ilerleme pek çok gözlemci tarafından İran-Arap ilişkilerinin geliştirilmesinin reisi ve hükümetinin en önemli başarılarından biri olarak değerlendirilmesine neden oldu. GZT 10/10 Orta Doğu serisinin bu videosunda reisi öncesi ve sonrası İran ile Arap dünyası münasebetlerine ve bundan sonra yaşanması muhtemel senaryolara bakacağız. İran'ın enerji kaynakları bakımından zengin Basra Körfezi ile Hazar Denizi arasındaki konumu ve devasa nüfusu ve bu nüfusun komşu ülkeleriyle iç içe olan yapısı Arap dünyası ile ilişkilerini hem güvenlik hem de iktisadi zemine oturturken ilişkilerin tabiatını haliyle ikircikli bir hale soktu. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde İran'ın Arap dünyası ile ilişkilerinin temelini ABD ile ilişkilerinin yapısı belirledi. 1979 yılına kadar İran, ABD'nin müttefiki olarak özellikle Arap monarşilerinin müttefiki iken 79 sonrası dönemde ABD ile ilişkilerinin kötüleşmesiyle İran'ın Arap dünyası ile ilişkileri daha kompleks hale geldi. ABD ile ilişkiler en önemli faktör olarak kalsa da İran'ın Arap ülkeleriyle daha özelde de ilişkilerini etkileyen gelişmeler oldu. İran'ın 71 yılına kadar Bahreyn üzerinde hak iddia etmesi, aynı yıl Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait olan 3 adayı işgali, Irak'la 8 yıl sürdürdüğü savaş, 90 yılında Irak'ın Kuveyt'i işgali, ABD'nin 11 Eylül saldırıları sonrasında sürdürdüğü terörle savaş ve Arap Baharı ilişkileri etkileyen temel faktör ve olaylar olarak öne çıktı. 1979'da gerçekleşen devrim İran'ın Arap ülkeleriyle ilişkilerinde dönüm noktası oldu. Bu dönemde devrimi ihraç söylemi ve takip eden politikalarıyla İran özellikle Körfez Arap monarşileri için bir tehdit haline geldi. Ancak zaman zaman yumuşamalar da olmadı değil. Irak'ın 1990 yılında Kuveyt'i işgal etmesinden sonraki dönemde Irak karşıtı bir konum alan İran'ın Körfez monarşileriyle ilişkileri nispi bir iyileşme yaşadı. Ancak bu dönem ABD'nin 2003 yılında Irak'ı işgali sonrası değişti.
İran nükleer programını başlatarak ve Irak'ta siyasi nüfuzunu artırarak Körfez ülkelerinin güvenlik kaygılarını artırdı. 2000'li yıllar itibarıyla İran sadece Irak'ta değil, Lübnan, Suriye ve Yemen'de de nüfuz alanını genişletmişti. Suudi Arabistan'ın Yemen'e müdahalesinin başarısızlığa uğraması ve müttefiki olan Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşmazlığa düşmesi, nükleer programını ileri safhalara götüren İran'ın Arap bölgesinde kendini kabul ettirmesinde ve Araplarla ilişkisini çatışma yerine anlaşma esası üzerine oturtmasında büyük rol oynadı. Arap-İran açılımı aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin son yıllarda bölgesel istikrarı sağlamak için İran ile siyasi, güvenlik ve ekonomi alanlarındaki işbirliğini güçlendirmesiyle başladı. İki ülke arasındaki ticaret hacmi yıllık 25 milyar doları aşarak Birleşik Arap Emirlikleri'ni İran İslam Cumhuriyeti ile ticarette Çin'den sonra ikinci sıraya yükseltti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ayrıca topraklarını İran veya bölgedeki müttefiklerine hedef almak için askeri olarak kullanılmasını reddetmesi İran'ın iki temel konudaki endişelerini gidermeye katkıda bulundu. Körfez ABD İttifakı ve Körfez İsrail Normalleşme Projesi. Birleşik Arap Emirlikleri'nden geçen İran-Arap iletişim hatları İran-Suudi Arabistan, İran-Ürdün ve İran-Mısır kanallarının açılmasına yol açtı. Umman'ın İran ve ABD arasındaki arabuluculuk rolü ve Katar'ın İran'la kurduğu sıcak ilişkileri göz önünde bulundurursak, İran'ın Orta Doğu'da en kilit bölgesel aktörlerden biri haline geldiği gerçeği karşımıza çıkıyor. İran devrimi döneminde yetişen en önemli isimlerden biri olarak kabul edilen Reisi, Hümeyni iktidara geldiğinde 15 yaşındaydı. Reisi henüz 20 yaşındayken yargı yoluyla devlet kademelerinde yükselmeye başladı ve dini lider Hamaney'e yakın isimlerden biri olmayı başardı. Helikopter kazasında reisi ile birlikte vefat eden ve benzer şekilde bir başarı hikayesine sahip olan, biri siyaset bilimi alanında olmak üzere iki doktorasıyla akademik kariyeri de bulunan Dışişleri Bakanı Abdullahyan da Kasım Süleymani'nin siyasi muadili olarak nitelendiriliyordu. Abdullahyan, Irak'ta Haşdi Şabi, Lübnan'da Hizbullah ve Yemen'de Husiler gibi İran adına vekalet eden örgütler aracılığıyla İran'ın Arap ülkelerindeki operasyonlarını yöneten İran devrim muhafızlarına yakınlığı ile de biliniyordu. Abdullahyan'ın Bahreyn Büyükelçisi ve ardından sırasıyla Dışişleri Bakanı Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olarak görev alması İran'ın sert ve yumuşak gücü arasındaki boşluğu doldurmasında ve böylece İran'ın Orta Doğu'da önemli bir oyuncu olarak konumlanmasında hayati bir rol oynamasını sağladı. Ancak Cumhurbaşkanı Reisi ve Dışişleri Bakanı Abdullahiyan da dahil olmak üzere siyasi liderlerin önemine ve İran-Arap ilişkilerinin yönetimindeki rollerine rağmen İran devletinin iç politikada olduğu gibi dış ilişkiler stratejisinin de dini liderin ofisinden ve velayeti fakih kavramı altında yönetildiğini unutmamak gerek. Bu nedenle karar alma mekanizması kişilerden ziyade dini lidere bağlı. Başka bir deyişle ülkenin üst düzey politikaları Cumhurbaşkanının vizyonuna değil dini liderin vizyonuna bağlı. Dolayısıyla İran'da yeni hükümetin göreve başlamasıyla birlikte Arap ülkeleriyle olan ilişkilerde ciddi bir değişiklik beklenmiyor. Yine de İran'ın bundan sonra Arap ülkeleriyle ilişkilerinde olası senaryolara teker teker göz atalım.
Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın İran'la kurduğu iyi ilişkiler yüzünden Katar'a abluka uygulamasına yol açan Körfez içi anlaşmazlığın da başlangıcı olan 2016'da Suudi Arabistan-İran ilişkileri kesintiye uğramıştı. İlişkilerin Çin'in arabuluculuğuyla 10 Mart 2023'te Pekin'de imzalanan bir uzlaşmayla tekrar başlaması iki tarafın bölgesel ağırlığı nedeniyle Orta Doğu'da, özellikle de Körfez bölgesinde son yılların en önemli olaylarından biri sayıldı. İki ülke arasında gerçekleşen anlaşma bölgedeki sürtüşmenin azalarak İran ve Körfez ülkeleri arasındaki sorunların bir süreliğine de olsa minimal seviyede tutulmasını sağladı. Ancak daha önce bir videomuzda detaylı olarak ele aldığımız gibi Suudi Arabistan ve İran arasındaki anlaşmazlığın kökleri siyasi, kültürel ve ideolojik açıdan çok derinlere dayandığından İran-Körfez yakınlaşmasından kaynaklanan siyasi istikrarın bölgede uzun süreli olmasını engelleyen bir takım zorluklar ve meydan okumalar halen varlığını sürdürüyor. İran'ın Suudi Arabistan hinterlandında yer alan Irak ve Yemen'de vekilleri aracılığıyla sağladığı stratejik nüfuz üstünlüğü dışında İran-Körfez ülkeleri arasında çözüm bekleyen birçok çetrefilli dosya var. Bir tarafta Suudi Arabistan ve Kuveyt'in, diğer tarafta İran'ın olduğu Dura gaz sahası üzerindeki anlaşmazlık bunlardan sadece bir tanesi. İran doğal gazdan zengin olan saha üzerindeki hak iddiasından vazgeçmiş değil. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nin İran tarafından işgal edilen 3 büyük adası da gündemdeki yerini koruyor. Şah döneminden bu yana İran Şura Konseyi tarafından çeşitli vesilelerle yayınlanan açıklamalarda dile getirilen Körfez'in en küçük ülkesi olan Bahreyn üzerindeki İran'ın egemenlik iddiasını da unutmamak lazım. Bununla birlikte İran-Suudi Arabistan yakınlaşmasının karmaşık ve tartışmalı dosyalar üzerindeki olumlu etkisini ve sınırlı da olsa yakınlaşmanın oluşturduğu sakin atmosferi de inkar etmemeliyiz. İran'ın yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ı da içeren BRICS bloğunun genişlemesi, Körfez-İran yakınlaşması lehine bir başka gelişme daha oldu. Bu yakınlaşma korunursa İran için büyük bir ekonomik getiri vaat ediyor. İran'ın nükleer programı nedeniyle ABD'nin kendisine uyguladığı yaptırımlar yüzünden ekonomik olarak Körfez'e açılmaya acil ihtiyaç duymasına ve Körfez'in en önemli ülkesi olan Suudi Arabistan'ın İran'ın kendilerine yönelik açılımını memnuniyetle karşılamasına rağmen bir yandan bizzatihi İran'ın nükleer programı ve öncülük ettiği direniş ekseninin Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri için oluşturduğu hoşnutsuzluk, diğer yandan BAE ve Bahreyn'in İsrail'e girdiği, Suudi Arabistan'ın ise girme yolunda olduğu normalleşme süreci ikili yakınlaşmanın ihtiyatlı bir zemine oturmasına neden olmakta. Taraflar arasındaki ilişkilerin geleceğini şu iki senaryo ile sınırlandırabiliriz. 1. Uzlaşmanın kısa vadeli kalması ve bahsi geçen karmaşık ve köklü sorunların çözülememesi veya hasır altı edilememesi. 2. Körfez-İran ilişkilerinin tamamen normalleşmesi ve uzun vadede uzlaşmanın devam etmesi. İkinci senaryoda özellikle Suudi Arabistan tarafının İran için fark yaratan bir kazanç olması nedeniyle İran tarafının özellikle bölgedeki silahlı milisler ve enerji kaynakları sahaları üzerindeki anlaşmazlıklar konusunda Körfez ülkelerine ne kadar taviz vereceğine bağlı. Aynı zamanda Körfez ülkelerinin İsrail'le normalleşme düzeyini sınırlaması ya da azaltması gerekiyor. Öyle ya da böyle. Bölge özellikle komşu ülkeler arasındaki çatışma ve anlaşmazlıklardan bıkmış durumda. Bu nedenle sıfır sorun politikasına bağlı kalmak, ülkeler arasındaki farklılıkları kontrol altına almak ve bazı çıkar çatışmaları olsa bile mümkün olan en geniş uzlaşı zeminine ulaşmak tüm tarafların yararına görünüyor. Artan iç gerilimlerin bir sonucu olarak İran'ın Yemen'e müdahalesi özellikle 2014'ten bu yana arttı. Tahran, Şii mezheplerinden biri olan Zeydi mezhebine mensup Husi silahlı grubunu destekliyor. Bu grup Tahran tarafından Vekalet Savaşı olarak bilinen çerçevede özellikle Suudi Arabistan ile olan çatışmalarına hizmet eden bir araç olarak kullanılmakta. İran ve Husiler arasındaki ortaklığın devamlılığı başta Suudiler ve Birleşik Arap Emirlikleri olmak üzere birçok dünya ülkesi tarafından jeopolitik bir tehdit olarak algılanıyor. Gazze'de devam eden soykırıma tepki olarak Husiler, Yemen Boğazı'ndan geçen gemilere el koyarak global deniz yolu ticaretini ciddi anlamda tehdit etti. Yemen'de yaklaşık 9 yıl süren vekalet savaşının ardından sahadaki kontrol haritası 3 ana bileşen arasında bölünmüş durumda. Meşru hükümet, Husi grubu ve Güney Geçiş Konseyi. Bu gelişmelere denk düşen nüfus haritasına bakıldığında Husiler, telekomünikasyon ve internet şirketleriyle diğer hayati kurumların yanı sıra Birleşmiş Milletler ve uluslararası kuruluşların ana merkezlerinin bulunduğu başkent Sana'yı kontrol etme ayrıcalığına sahip. Grup, ülkenin yoğun nüfuslu kuzey vilayetlerinin büyük çoğunluğunu kontrol ediyor. Öte yandan Arabistan destekli Yemen hükümeti Marib ve Hadramut vilayetlerindeki petrol ve gaz sahalarını kontrol ederken, Birleşik Arap Emirlikleri destekli Güney Geçiş Konseyi de savaştan önce Yemen'in ekonomik başkenti ve ülkenin en önemli ve önde gelen şehirlerinden biri olarak tanımlanan geçici başkent Aden'i kontrol altında tutuyor. Yemen'in coğrafi alanının yaklaşık %55'ini, Husilerin yaklaşık %25'ini, Güney Geçiş Konseyi'nin ise Yemen'in 550 bin kilometrekareden fazla olan coğrafi alanının yaklaşık %20'sini kontrol ettiği tahmin edilmekte. Husiler ülkenin 32 milyonluk toplam nüfusunun %50'sinden fazlasını yaşadığı bölgeleri yönetirken, Yemen hükümeti ve Geçiş Konseyi ya da her iki tarafı da içeren Başkanlık Liderlik Konseyi çoğu daha az yoğun nüfuslu olan geri kalan bölgeleri kontrol ediyor. Husiler siyasi ve askeri güçlerini pekiştirdikçe İran'ın Yemen'deki yatırımlarının arttığından şüphe yok. Ancak Tahran'ın Yemen'deki projesi büyük ölçüde kendi başına bir amaç değil, İran'ın bölgedeki en büyük rakibi Suudi Arabistan'a karşı kullanabileceği bir pazarlık kozu elde etme girişimiydi. Öte yandan Husiler İran'ın hem İsrail hem de Körfez ülkeleriyle çatışmayı yönetmek için sağlam bir güç olarak kullandığı direniş eksenine en son eklenen grup oldu. Dolayısıyla İran'ın Yemen'deki jeopolitik kazanımının önemi ve Suudi Arabistan, BAE ve İran'ın çatışan taraflara sağladığı destek nedeniyle taraflar siyasi bir çözüme başvurana ya da güç denklemini değiştirecek bir dış müdahale olana kadar mevcut durum daha uzun süre devam edecek gibi görünüyor.
ABD'nin 2003 yılındaki Irak işgali ve Washington tarafından atanan ABD valisi Paul Bremer ile Şii dini lider Ayetullah El-Sistani arasında gelişen ilişki, Tahran ile Bağdat arasındaki münasebetlerin büyük bir değişime uğramasına neden oldu. Daha önce bölgesel bir rakip olarak ortaya çıkan Saddam Hüseyin rejiminin yıkılması, Tahran'a komşu ülkedeki nüfuzunu genişletmek için tarihi bir fırsat oluşturdu. Irak'taki iktidar boşluğundan faydalanan İran, Irak'taki çeşitli siyasi oluşumlarla, özellikle de şu anda Irak'ta önemli nüfuza sahip olan Şii siyasi ve silahlı gruplarla ilişkilerini güçlendirdi. Bu durum İran'ın stratejik hedeflerini ilerletmek için gizli ve açık yollarla Irak'taki siyasi ortamı önemli ölçüde etkilemesini sağladı. Irak, 2003'ten bu yana İran için özellikle IŞİD ve El-Kaide gibi hedef alınan terörist gruplardan ve ABD'nin Irak işgalinin ilk günlerindeki Iraklı Sünni direnişten gelen çeşitli tehditlere karşı stratejik bir caydırıcı unsur olarak hizmet etti. Ayrıca Sünni çoğunluğa sahip bölgesel güçlerin olası askeri saldırganlıklarını ya da siyasi baskılarını caydırıyor ve İran'ın tarihi rakibi Suudi Arabistan gibi ülkelerin nüfuzuna karşı bir tampon görevi görüyor. Tahran, Irak üzerinden Suriye ve Lübnan'daki müttefikleri sırasıyla Esad rejimi ve Hizbullah için bir kara koridoru oluşturarak bölgesel gücünü artırdı ve Orta Doğu'da bitişik bir etki alanı yarattı. Bu coğrafi konum 2011'de Suriye krizinin başlaması ve 2014'te IŞİD'in yükselişinden sonra özel bir önem kazandı. O zamandan beri bu kara koridoru İran'a bağlı milislerin 3 ülke arasında hareket etmesini kolaylaştırdı ve İran liderliğindeki direniş eksenine yönelik algılanan tehditlere koordineli yanıt vermelerini hızlandırdı. IŞİD'e karşı savaşın sona ermesinin ardından İran destekli Irak'ın en etkin silahlı oluşumu Haşdi Şabi, büyük bir askeri cephanelik, güvenlik ve istihbarat aygıtı, operasyon bölgesi ve komuta ve kontrol sistemleri de dahil olmak üzere birçok güvenlik ve askeri kabiliyete sahip olurken aynı zamanda Irak resmi kurumlarından birçok güvenlik rolünü devraldı. Haşdi Şabi kurumu içinde biri İranlı, diğeri Iraklı iki kanat arasındaki büyük özdeşleşmeye rağmen İran'a yakın olan akım İslami direniş grupları, direniş grupları ekseni veya sadık gruplar Haşdi Şabi yapısı üzerinde güvenlik kontrolünü dayatmaya başladı. İran'ın Bağdat üzerinde siyasi ve askeri kontrolünü sağlamasının ardından Irak, ekonomik açıdan İran için değerli bir ortak haline geldi. 2023 yılında 9 milyar doları aşan İran'ın Irak'a ihracatı, elektrik ve gaz ihracatı için de önemli bir pazar oluşturdu. Eski Başkan Donald Trump yönetimindeki Washington'ın İran'a ağır mali ve ekonomik yaptırımlar uygulamasının ardından Irak, İran'ın ekonomik can damarı haline geldi. O zamandan bu yana İran'a bağlı siyasi ve silahlı gruplar İran liderliğindeki direniş eksenine bağlılıklarının bir parçası olarak Irak'taki ekonomik varlıklarını genişlettiler. Bu ekonomik karşılıklı bağımlılık iki ülke arasındaki işbirliği çerçevesine önemli ölçüde katkıda bulunuyor. Güvenlik ve ekonominin ötesinde Irak, İran'ın nüfuzunu kolaylaştıran çok yönlü bir platform niteliğinde. Ortak Şii İslam mirası İran için büyük önem taşıyor. Irak, Dünyanın en saygın Şii dini mekanlarından bazılarına ev sahipliği yaparak İranlı hacıların ilgisini çekmekte ve Tahran'ın Irak ve bölgede dini nüfuz sahibi olmasını sağlamakta. Bu etki dini alanın ötesine geçerek önemli siyasi konulara da uzanıyor. Geniş Orta Doğu coğrafyasında Irak, İran için siyasi ve dini nüfuzunu genişletmek ve önemli bir bölgesel aktör olarak rolünü güçlendirmek için bir odak noktası. 2003 sonrasında Irak'ta elde ettiği tarihi kazanımları göz önünde bulundurduğumuzda İran'ın bu ülkedeki varlığını mümkün olduğunca korumaya çalışacağını bekleyebiliriz. İran ile Lübnan arasındaki resmi ilişkiler 1952-58 yılları arasında dönemin Lübnan Cumhurbaşkanı Kamil Şimon döneminde başladı ve yine o dönem İran'ın da bir parçası olduğu ve Cumhurbaşkanı Cemal Abdülnasır'ın nüfuzunun genişlemesine karşı bir güç olmayı amaçlayan Bağdat Paktı'nın kurulduğu döneme denk geldi. Bu ittifak İran Şahı'nın 1957'de Lübnan'ı ziyareti ve ardından İmam Musa el-Sadr'ın 1958'de İran'la koordineli olarak Lübnan'a gelmesiyle sonuçlanan Lübnan-İran yakınlaşmasına katkıda bulundu ve Şah, Lübnan'da Cumhurbaşkanları Şimon, Fuat Şahap ve Şarl Hilu gibi başlıca Maruni güçlerin himayesinde bölgesel boyutları olan bir İran varlığı kurmak amacıyla bunda kilit bir rol oynadı. Humeyni devriminin zaferinden sonra Tahran, Irak'la savaştan sonraki birkaç yıl içinde Lübnan'daki Şii güçlerle ilişkilerinde niteliksel bir değişim gerçekleştirdi. İsrail'in 82 yazında Lübnan'ı işgal etmesinin ardından İran, bu işgale karşı koymak için daha büyük bir güçle ve devrim muhafızları aracılığıyla Lübnan'ın Beka bölgesine girdi ve Lübnanlılardan oluşmasına rağmen politikaları, görüşleri, yönelimleri ve finansmanının tamamı İran'a ait olan ve askeri olarak ayrılıp siyasi olarak kaldığı 90'ların başına kadar Lübnan'da kalan devrim muhafızları aracılığıyla kendi gücünü, yani Hizbullah'ı kurmaya ve hazırlamaya başladı. Suriye'de halk ayaklanmasının başlamasıyla birlikte İran, Esad rejimini desteklemesi için Hizbullah'ı harekete geçirdi ve bu da Lübnan'daki varlığı aracılığıyla Suriye'de nüfuz elde etmesine yardımcı oldu. Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ın birçok münasebetle Tahran'a ve dini lideri Hamaney'e tam bağlılığını ilan ettiği Hizbullah, Tahran'ın başını çektiği direniş ekseninin temel direğini oluşturmakta. Hizbullah'ın kontrol ettiği Güney Lübnan üzerinden Gazze'de yapılan soykırım ışığında da ateşlenen zaman zaman İsrail ile kontrollü çatışmalar ortaya çıkmakta. İran aynı zamanda Lübnan siyasetini de kontrol ediyor. Hükümet üyelerinin ataması ve Cumhurbaşkanının seçilmesi Tahran'ın onayına bağlı. Tahran bu etkiyi nükleer dosya müzakereleri, Avrupa Birliği ile ilişkiler ve bölgedeki nüfuz alanları paylaşımı gibi stratejik konularda kullanıyor. Lübnan Cumhurbaşkanlığı makamının Michel Aoun'un Kasım 2022'de görevi bırakmasının ardından bu yana adayların İran tarafından veto edilmesi nedeniyle bugün halen boş olduğunu da belirtelim. Lübnan, Orta Doğu'da nüfuz elde etmeyi amaçlayan pek çok ülke için olduğu gibi İran için de Suriye'nin Akdeniz'e bakan balkonu konumunda. İran'ın Rusya ile kurduğu ortaklık sayesinde de olsa Suriye'de elde ettiği kazanımı Lübnan'daki nüfuzu ile pekiştirme yoluna devam etmesi bekleniyor.
Hafız Esad 1970'te Baas Partisi içinde gerçekleştirdiği bir darbeyle iktidara geldikten sonra Lübnan üzerindeki nüfuzunu genişletme ve Filistinli El Fetih Hareketi de dahil olmak üzere çok sayıda milisi kontrol altına alma politikası izledi. Şii lider Musa el-Sadr bu eylemin farkına vararak Şam ile güçlü ilişkiler kurdu. Bu da El-Sadr'ın Libya'da kaybolmasından bir yıl sonra gerçekleşen İran devriminin Sadr'ın sağladığı zemin üzerine strateji kurmasının önünü açtı ve Müslüman kardeşlerin Humeyni devrimini desteklemesine rağmen 1982'deki Hama ayaklanmasında Esad'ın yanında yer almasına yol açtı. Öte yandan Hafız Esad, Irak ile savaşında ve Basra Körfezi ile olan anlaşmazlıklarında İran'ı destekledi. Suriye şehirlerinin Oğul Esad'a karşı ayaklanmasında İran, Hizbullah ile Irak ve Afganistan'da kurduğu Zeynebiyun ve Fatımiyun taburları aracılığıyla müdahale etti ve milisler Esad rejiminin kurtarıcısı oldu. Rusya'nın müdahalesi, İsrail'in Suriye içinde İran Devrim Muhafızları ve Hizbullah'ın bulunduğu bölgeleri hedef almaya başlaması ve Suriye'deki silahlı çatışmaların sona ermesiyle birlikte İran, Suriye'deki askeri varlığını azaltma yoluna gitti. Bununla beraber İran, Irak'ta izlediği stratejiye benzer şekilde ülke üzerinde siyasi ve kültürel kontrol aşamasını başlattı. Rusya'nın varlığının Suriye'nin hava sahasını kontrol etmekle sınırlı kalması, İran'ın Suriye devletinin ve toplumunun derinlerine nüfuz etmesine izin verdi. İran'ın bugün Suriye'de 300'e yakın güvenlik ve askeri noktası bulunuyor. Buna karşın İran'ın Suriye'deki nüfuzunun en önemli merkezleri askeri olmayan merkezler. Buralardan da çeşitli eğitim, din, kültürel ve ekonomik faaliyetler yürütüldüğü biliniyor ki bu da Suriye'deki İran varlığının etkin sivil yönünü temsil etmekte. Suriye'de 100'den fazla askeri olmayan İran nüfuz merkezi olduğu tahmin ediliyor. İran, Suriye'de askeri ve güvenlik alanlarıyla ilgilenirken özellikle Suriye meselesi için yakın gelecekte varsayılan çözüm senaryolarıyla birlikte doğrudan askeri varlığından daha fazla sürdürülebilir, bölgesel ve uluslararası alanda kabul görme şansına sahip olduğuna inandığı sivil varlığını güçlendirmek üzere bir strateji izliyor. İran, %90 fakirlik sınırı altında yaşayan Suriye halkının günlük hayatta karşılaştığı zorlu yaşam koşullarını istismar etmeye yönelik faaliyetlerini sürdürüyor. Bu faaliyetler ekonomik kuruluşları, büyük şehirlerde Şii mezhebinin yayılabileceği türbe ve yatırları, İran'ın ideolojisini destekleyen eğitim, kültür ve yardım kuruluşlarını kapsıyor. İran, Suriye ve Lübnan'ı birbirini tamamlayan etki alanları olarak görmekte ve bu iki ülke üzerindeki kontrolünü mümkün olduğunca uzun süre devam ettirmeye çalışmakta. Ancak ABD, Rusya, Türkiye ve bazı batılı ülkeler gibi uluslararası aktörlerin çokluğu, İsrail'in Güney Lübnan'ı kontrol etme çabası ve Çin'in bölgeye sessizce nüfuz etmesi İran için durumu Irak'ta olduğundan daha zor hale getiriyor. Öte yandan Hafız Esad, Irak ile savaşında ve Basra Körfezi ile olan anlaşmazlıklarında İran'ı destekledi. Suriye şehirlerinin Oğul Esad'a karşı ayaklanmasında İran, Hizbullah ile Irak ve Afganistan'da kurduğu Zeynebiyun ve Fatımiyun taburları aracılığıyla müdahale etti ve milisler Esad rejiminin kurtarıcısı oldu.